Hepinize merhaba arkadaşlar.
Hepinize merhaba arkadaşlar.
Kanalımıza ve videomuza hepiniz hoş geldiniz.
Güzel videomuza hepiniz hoş geldiniz.
Ben Ecrin.
Ben Irmak.
Arkadaşlar bugün bir gün boyunca vlog çekeceğiz. Allah kameraya mı bir dakika.
Evet, tam bir gün olmayabilir ama çekeceğiz.
Yani aynen <laughs> elverişlerimiz kadar, şarjımız nereye kadar giderse o kadar çok çekmeyi düşünüyoruz. Dün biliyorsunuz Hattuşa'ya
Hattısas.
gitmiştim. Orada çekmiştik ve arkadaşlar böyle daha iyi.
Yani çekmiştik sayılmaz. Ben neredeyse hiç girmedim ama.
Yani aynen o hiç girmedi ama yani çektim. Daha yeni uyandık, sesimizden halimizden belli zaten.
Evet, belli. Hemen üstümüzü giyindik. Neden?
Şöyle.
Kahvaltıya gidiyoruz.
Evet. Kahvaltıya gidiyoruz. İlk gün böyle başlayalım dedim.
Şöyle güzel bir elbise.
Şimdi sen göster elbiseni. Bak bence şuraya çıksan iyi olur. Tamam. Tamam.
Şöyle bir elbise.
Tamam.
Yani arkadaşlar renklerini tam olarak göremiyorsunuz ama pembe, sarı, turuncu.
İyi Ya renkli renkli işte. Onları söylemene gerek yok.
Ben söyleyeyim size, pembe, sarı, turuncu, pembe.
Kapıyı ört bakayım iyicene. Tamam. Tamam. Benimki de.
Evet, ablam klasik kombinlerinden biri.
Fırfırlı üstümü giyeyim yine. Aslında bunun gömleği var ama şimdi ben birazcık aceleci davrandığımız için arkadaşlar hemen.
Alakası falan
Bu yüzden arkadaşlar hemen üstüme şu fırfırlıyı geçirdim. Dün de fırfırlı üstüne kotumu giymiştim. Bugün de haki renkli şortumu giydim.
Evet. Ben de üzerime elbisemi getirdim.
Bence arkadaşlar çok fazla oyalanmayalım. Ben bir saçımı yaptıracağım. Balık sırtlarım aslında var arkadaşlar, belli. Eğer vakit varsa yaptırırım, vakit yoksa yaptırmam. Şimdi biz bir saçımızı yapalım.
Arkadaşlar ben de hemen...
Çantamızı ayarlayalım.
Dur ben de anlatayım. Ben saçımı hemen açacağım ama yolda açacağım. Yani gelmemize yakın yolda açarım büyük ihtimalle.
Yüzüm gözüm arkadaşlar her yerim şiş daha yeni. <laughs> Tipe bak.
Sahi mi? Bir kendime bakıyorum ben ya da kapkara gözüküyor mu?
Neyse arkadaşlar.
Açık tenli gözüküyor.
Neyse arkadaşlar biz giyinelim, hazırlanalım.
Arkadaşlar tatile gittim diye bronzlaştım.
Tekrar sizlerle buluşalım. Evet arkadaşlar giyindik.
Giyindik, hazırlandık. Ben saçımı arabada açacağım.
Saçlarımı... Ya sana arabada açma dedim.
Ki daha kıvırcık olsun diye.
2 dakikada ne fark edecek? Araba 2 dakikalık yol zaten Yozgat'ın içerisinde.
2 dakikalık değil.
2 dakikalık Yozgat'ın mesafesi zaten senin.
Ormanlık bir yere gideceğiz diye biliyorum. Annem bilen sonra öyle konuşuyorlardı.
Tamam Irmak gel açayım saçını. Arkadaşlar sana sadece saçmalıyor.
Yolculukta ben açacağım. Örgü açmasını seviyorum.
Irmak'cığım şimdi aç, yolculukta yetişmez, sonra saçın kabarıyor. Şimdi tarak var, sonra tarayıveririz üstünden hemen.
2 dakika dur. Abla kıvırcık olacak. Nasıl tarayacağım?
Zaten şu anda senin beklediğin kadar da kıvırcık değildir. Dün saat 4'te yaptık saçını. Bir gün bile olmadı.
İşte o yüzden daha geç olsun diye.
Irmak 2 dakikada ne kadar kıvırcık olabilir?
Olur, durdukça kıvırcıklaşıyor.
2 dakikada mı?
Evet.
Beynin yarısı yok sende ha.
Neyse arkadaşlar.
Evet arkadaşlar.
Irmak'ın saçma sapan istekleri var işte. Yine puçuyu götürecekmiş bebek gibi.
Ben bir de söyleyeyim. Ben bu küçüğü her yere taşıyorum. Dün gittiğimiz yerdeki mavi tası da gördü. Her yerde gördü. Aslan kapısını da gördü. Her yeri gördü. Ablam da bunun bebek gibi olduğunu söylüyor ama bence değil. O da benimle gezebilir. Bunu da söyleyemezsin diyor ama alın söyledim.
Arkadaşlar 4. sınıfa geçti. Artık büyüyor ve her yere bunu götürmesi çok saçma.
Geçebilirim.
Oynasın, bir yere götürsün sadece. Ama bıraksana.
Fırfırı kemerin altında kalmış, kıvrılmış. Onu düzelttim.
Ama bunu böyle her yere taşıması bence çok bebekçi. Çünkü bunu benim kuzenim var 4 yaşında. Buğlem bile yapmıyor. Her yere götürmüyor. Ayda yılda bir kere yapıyor bunu arkadaşlar. Her yere götürmesi bence çok saçma, çok bebekçi, çok... Ben bilmiyorum yani ama neyse. Neyse arkadaşlar giyindik. Ben çantamı hazırladım. Hemen kısacası çantamın içinde ne olduğunu da şu şekilde göstereyim. Gözlüğümün kabı var. Cüzdanım var. Şurada parfümümüz var. Küçük bir tarağım var. Şöyle yeşil renkli.
Al bak yanına tarak almışsın.
Lip balm.
Orada da tarayabiliriz madem ki taranacaksın.
Lip balm ve şeyim var. El kremi var küçük bir tane arkadaşlar. Ön kısmında da maskeler var. Yedek maske var. Bir de arkadaşlar
Maskem burada.
tokam var. Tokalarımız var. Tokam var. İşte böyle.
Evet arkadaşlar.
Şunun ayarını ben bir türlü yapamadım arkadaşlar. Dediğim çanta bu işte size. Bu normalde şöyle bir çantaymış. Ama arkadaşlar bence bu da çok saçma. Neden biliyor musunuz? Çünkü bak ben bunu öyle ne kadar çok sıkarsam sıkayım bu yine düşer zaten buradan böyle. Bu yüzden bence belki bilmiyorum ama
Arkadaşlar çıkmamıza büyük ihtimalle çok az kalmış.
evet ben hemen şunu takayım sana.
Evet arkadaşlar benim çantam da var bir tane. Ama bunda küçüklerin eşyaları olduğu için ben boşaltamıyorum. Bu yüzden her şeyi ablam kendi çantasına alıyor. Ama yine de ben de taşıyorum.
Neyse arkadaşlar. Kendisi çok iyi bir bitiriş yapıyorum bu arada. Biz şimdi aşağıya ineriz büyük ihtimalle.
Şimdi aşağıya ineriz.
O zaman size yine çekerim.
Arabada büyük ihtimalle çekeriz ama aşağıya indiğimizde çekmemize gerek yok.
Aynen.
Arabada veyahut da vardığımızda.
Bilmiyorum. Neyse arkadaşlar size çok...
Görüşürüz.
Ay görüşürüz ne dedik biz ya. Neyse arkadaşlar biz şimdi inelim orada tekrardan başlatalım videoyu. Gel kenara geçelim. Geliyoruz biz. Evet arkadaşlar.
Evet arkadaşlar şimdi geldik.
Şimdi geldik böyle Milli Park burası arkadaşlar Yozgat'ta. Adını unuttum. Neydi? Adını bilmiyorum, unuttum. Gel buraya Irmak.
Geldik.
Evet kahvaltıya geldik.
Aşağıda olması lazımdı göl ya.
Göl var aşağıda falan arkadaşlar.
Göl aşağıdaydı değil mi?
Evet aşağıdaydı. Göl var aşağıda. Burada böyle oyun alanı var. Çamlık Kafeterya diye bir yer varmış içinde. Oraya geldik. Gel Irmak yanıma ablacığım. Gidiyoruz.
Bir şey yok ya, ben kendim giderim.
Suyla geldi. Karışmayın ben size.
Dün geldiğimizde
Bu arada arkadaşlar biraz var. Kalabalıklık ama size gösteririm. Birazdan oturunca bir oturalım.
Ormanın arasında.
Bayağı büyük milli park. Anne buranın adı neydi biliyor musun?
Çamlık. Çamlık restoran, Çamlık kafe.
Hayır milli parkın adı yenge.
Çamlık Milli Park.
Ha.
Yozgat Çamlık Milli.
Yozgat Çamlık Milli Park'mış arkadaşlar. Gidiyorum, çok kalabalık burası. Bir dakika arkadaşlar. Tamam bakalım. Gel annem sen benim yanıma.
O tarafa geçeceğiz eminim ya zaten.
Ha. Şunu bir durdurayım da. Oturuyoruz şimdi arkadaşlar. Yer yokmuş gölgede. Hep güneş de var. Kalkmasını bekliyoruz burada. İçerideyiz ama dışarıya çıkacağız sanırım.
büyük ihtimalle eğer boş olursa.
Irmak beni dinlemedi. Orada açsak belki bir tarardık. Tarağı vereyim mi? Tarar mısın? Saçları kabardı.
Arkadaşlar saçlarım çok hiç kaba olmadı.
Vereyim mi tarağı?
Alabilir. Şöyle.
Tarayınca iyice mi kabarır acaba?
Ya düzleştin en azından da yarım kıvır yarım şey gibi de bilmiyorum şimdi. Deneyelim bir. Küçük tarak var zaten. Bir yüz taramadım.
Tamam.
Evet, saçımı birazcık burayı belli ama zannetmiyorum.
Ya şu anda ortadan ikiye mi ayırıp senin saçın?
Evet, aynen.
Ayırayım mı senin yaptığın türde? Çok elektriklendi böyle ama Irmak. Bence versen bunu çıkı yukarıdan bağlasın. Yenge yukarıdan bağlar mısın Irmak'ın saçını?
Bağlayalım yenge.
Koş yengem bağlasın saçını.
İstiyorsan bağlayalım gel.
Yengeme saçını bağlasın. <laughs> Çok kabardı. Yukarıdan bağlatıverecek. Annemle amcam bir tane masaya bakmaya gittiler ama ne yapıyorlar? Çok köşedeymiş ama gölgedeymiş. Oraya bakıyorlar şimdi. Bakalım ne olacak? Hadi bakalım.
O güzel ama
Arkadaşlar
Irmak'ın saçını
bence de havası falan
yengem saçımı
bağlattım.
güzel.
bağladı.
Çamlık.
Evet.
Ben de lip balm sürdüm gelirken benim böyle hafif böyle krem gibi kıvamında bir lip balmım var
Bugün hafta içiydi biz geldiğimizde aynı
Evet arkadaşlar,
böyle.
nöbetten sonra
dediğim gibi fıç yanımda.
Parlatıyor.
gittiğimizde şey kimseler yoktu. Çok az pazar ondan.
O bayağı parlatıyor ama.
Bir de artık yavaş yavaş okulun açılmasına da 2 hafta kaldı.
Geçmiş yani. Benim saçım dünkü saçım. Yine şuraları şey dün daha iyiydi tabii de.
Millet fırsat bu fırsatı boş bırakmaz diye.
Çünkü bugün sen oldu.
Aynen aynen abla. Açabilirsin maskeni. Kapatayım mı? Hadi herkes kapatıyormuş.
Ama kapalı olan ya. Açık olan da
Anne maskemi açabilir miyim?
Hadi şimdi
Açayım böyle. Şunu da çıkartayım. Hatta kulaklarım çok acıyor sonra.
şunun ağzını düzeltmem lazım.
Alo. Şunu ya.
Arkadaşlar arkadakiler görünüyor. Görünmesin onlar. Sen biraz bana yaklaş.
Aa, ayakta kullanıyor.
Yaklaş yaklaş görünsün yani.
Sen yakması nasıl Çocuk aslında oluyor.
Saçlarını kıvırık kıvırık.
Ya da söyle
Arkadan görünüyor insanlar. Bir şey olmazmış arkadaşlar. Kalkacaklar inşallah. Anne ben bir çıkıp şöyle bir gezdirebilir miyim? Gezinebilir miyim? Ha? Şu parka falan bir gezinebilir miyim?
Benim de gezinmem lazım ama bir sürü çocuk var. Şöyle birazcık
Tamam.
Hadi dolanın gelin hadi.
garip oldu.
Şeyi bırak anneme kutuyu.
Yok olmaz.
Tamam hadi gel.
O da olmaz. Yok o da
Gidelim.
Dikkat et telefonunu düşürme Ecrin lütfen.
olmaz.
Tamam ayarladım bilerek. Yana doğru bükmem. Bükülürse öne bükülür, arkaya bükülür. Arkadaşlar ışık iğrenç.
Evet arkadaşlar. Ve daha demin tabelalarda gördük.
Arkadaşlar pozlama kilitlendiği için öyle.
Buradan yabani hayvan çıkabilirmiş. Yani geyiktir, şeydir.
Evet bak Milli Park'tayız. Şu tarafa gel, şu tarafa gel. Sen de görsün arkadaşlar.
Geyiktir, şeydir falan filan çıkabilirmiş ve arkadaşlar.
Şimdi arkadaşlar ben size göstereceğim.
Böyle kuşu da gezdireceğim. Şu da görmedi yani. Bu da genelde bunu
Bizim oturduğumuz yer Çamlık Kafeterya. Şöyle. Bu önü sanırım.
Çamlık.
Yazıyı görüyor musunuz? Evet görüyorsunuz. Bakın şurada yazıyor Çamlık Kafeterya diye.
Evet arkadaşlar gerçekten güneş vurunca ışık biraz.
Şurada küçük bir... Şurada Tabiat Eğitim Merkezi var.
Şurada bir park var.
Şurası Tabiat Eğitim Merkezi arkadaşlar. Bakın şu bina. Şurada park var. Şöyle. Aşağıya doğru indi. Gel yanıma. Aşağıya doğru indiğimiz zaman bir gölet falan var arkadaşlar. Otel var aşağıda. Çamlık Otel diye. Böyle ağaçlık bir alan.
Yakın bir kapıda.
Böyle çok.
Arkadaşlar burada benden küçük çocuklar bilmedim de bir oyuncak.
Arkadaşlar sanırım birkaç kişi ayrıldı. Biz bir gidelim bakalım. Oturacak mıyız oraya? Bir dakika arkadaşlar.
Evet, bak gezdik geldik.
Arkadaşlar.
Bize de gösterdik gerçi ama.
Evet kalkıyoruz şimdi. Masa boşalmış, bir tane oraya geçeceğiz. Sen benim yanıma oturman lazım.
Irmak ablan gel sen buraya otur. Hem daha gölge bulursun. Bak geç.
Hayır ben o tarafa geçeyim. Oradan arka çıkar en azından. Daha iyi olur.
Ha, gelin ben geçeyim hadi. Nereye oturacaksınız? Oturun.
Orada şeyler var ya, görünmesin, ses mes gelir diye dedim.
Oraya güneş gelir az sonra bak.
Bir şey olmaz.
Bu video çekiyor ya arkası çıkarmış. Ne kadar var?
Evet.
Evet arkadaşlar.
Evet, en dokuz ablam bu
Oturup
Çok güzel ya.
dedi.
Allah'ım Allah'ım.
Evet arkadaşlar.
Çok korktum nazar değecek diye.
Sen çok söylüyorsun.
Oturuyoruz.
Kendi nazarını kendinden sonra da bana diyorsun şap çom ağzısın diye.
Sesimiz gelmiyor olabilir. Çok ağzısın diye. Var.
Ne alakası?
Bir sesi var. Eğer sesimiz gelmiyorsa bu dediklerimizi de duyamaz.
Bak senin için adamlara kaldırttım ben burada.
Kahvaltı sipariş ettik. Hazırlıyorlar büyük ihtimalle.
Adamı da şimdi Şahin
Evet
Şimdi
Şuna şunu
arkadaşlar, kahvaltı geldi, kahvaltı yiyeceğiz.
kahvaltı geldi. Biz yiyelim, sonra tekrardan başlayalım.
Sonra tekrardan basıyoruz.
doldurayım mı?
Zaten sonra gideriz büyük ihtimalle. Ama görüşürüz.
Evet arkadaşlar, şimdi parka geldik.
Bakın kutuya da tırmanı bakın. Şuralarına ayaklarını sok.
Evet. Şimdi parka geldik. Daha yeni.
Yatakta kutuya da sallaya saldırabiliyoruz.
Aslında arkadaşlar tam da daha yeni gelmedik. Şöyle oldu. Biz bir sürü şey çektik, çektik, çektik. Yaklaşık bir 15-20 dakikadır biz buradayız.
Ama o yeşili çok çektik ya.
Aynen ama arkadaşlar birden o kadar çok çekmişim, o kadar çok konuşmuşum ki daha yeniyim ben YouTube'da biliyorsunuz.
Yeter her
Çok olmadı ve ilk defa bir gün boyunca vlog çekiyorum ve her şeyden kısa kısa yapmam lazım. Ama beni biliyorsunuz, ben her şeyden uzun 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 uzun.
bir saatlik olabilir, bir saatlik olursa her gün 2 saat, her gün bir yarım saat izleye izleye bitirebilirsiniz bence.
İşte arkadaşlar o yüzden ilk defa vlog çekiyorum ben bir gün boyunca ve şimdiden bakmışım neredeyse 20 dakika olmuş.
Bir saat.
Ben kendime bir sınır koydum, en fazla 20 dakika, yoksa çok uzun oluyor. İzlemeniz belki biraz sıkıntı olur diye. Dünkü video 30 dakikalık oldu. O da mecburen 30 dakikalık oldu.
Seninle söyleyeyim.
O da mecburen 30 dakikalık oldu. Bakın yine uzatıyorum ben.
Sallama beni.
Her neyse. İşte arkadaşlar böyle.
Sallama dedim.
Parktayız. Bundan sonra duraklarımız olur büyük ihtimalle, emin değilim. Akşam falan bir yerlere gideceğiz. Onları da çekmek istiyorum. Telefonda şarjımı bitirdim bildiğiniz arkadaşlar ya. Neyse arkadaşlar, şimdilik görüşmek üzere.
Orkan, hadi gel kaya.
Irmak. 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 Görüşürüz.
Şimdilik.
Arkadaşlar şimdi salıncağa ben de bindim. Bunu da çekeyim dedim. Irmak'a çektim. Neden kendim çekilmeyeyim ama arkadaşlar bana artık salıncaklar çok küçük geliyorlar. Size anlatamam. Belime bile doğru dürüst yaslayamıyorum.
En güzel ben hem kutumla hem çantamla cümbür cömert neredeyse üç kişi gibi bindik ama ablam bir kişi zor sığıyor.
Aa! Arkadaşlar sallanırken.
Birden o da mavisi aldı.
Arkadaşlar bir de Irmak gitti büyüye yaptı. Büyüye bindi.
Ya
Irmak yer mi değiştirsek? Vallahi ben böyle hiç sallanamıyorum.
şu anda çok
Ben seni geri sallarım yine. Olmaz mı? Arkadaşlar büklümüm. Kendim sallanamıyorum bile şu anda. Çünkü sığamıyorum arkadaşlar. Zaten son demleyim herhalde. Bir daha ben binemem salıncağı biliyor sana. Hadi ne olur. Ben ineyim, Irmak'ı durdurayım. Irmak'ı buraya bindireyim. Sonra kendim araya bineyim. Arkadaşlar durduramadım videoyu, bir dakika. Aa. Evet arkadaşlar şimdi ben de bindim. Irmak'la küçük bir yer değişikliği yaptık. Şu anda hazırız. Bu arada arkadaşlar saat, biz birazcık geç geldik malum. Biraz da benim yüzümden oldu ama birazcık geç geldik. Şu an saat 2'yi 5 geçiyor.
Arkadaşlar. Şimdi ben size biraz Yozgat'ı anlayayım. Yozgat'ı anlatayım. Yozgat çok güzel bir...
Abla bir iki saat işe gitmek istemiyorsan öyle. Veyahut da sahile gitmek istemiyorsan çünkü eve uğramadan da gezmeye başlayabiliriz. Yani gezmeye
En sevdiğim şarkılardan birisi çıktı arkadaşlar. Melek Mosso'nun Ah gel desem de gelme.
Çünkü annem diyordu kahvaltıya gideriz, oradan oraya gideriz, oradan oraya gideriz diye falan anlatıyordu.
Aha elimi sıkıştırdım.
Ya belki eve uğrayıp gideriz ama eve uğramayıp gitme ihtimalimiz de yüksek.
Ve arkadaşlar var, ben gerçekten çok saçma şeyler yapıyorum bazen. Bu gittikçe azalıyor yaptıklarım saçma şeyler ama
Al işte bak oraya kadar hiç anlamıyorum.
ayaklarını salla yine.
Her
Arkadaşlar gelinle damat var şimdi.
gün şeyini al.
Gelinle damat var. Bir dakika size göstermem lazım hemen. Bakın.
Çocuklar bisikle gitmiş.
Böyle arkadaşlar. Bence de ben kapatayım çünkü arkadaşlar ben çok saçma şeyler yaptım. Neden? Burada en az yarım saat telefonu açık tuttum ve neredeyse 20 şarj gitti. Onun yerine ben 20 dakika daha 20 dakika daha video çekebilirdim. Ve annemin şu an telefonu 43, ben çıkarken yanıma alacaktım şarj zaten unuttum. Arabaya takarız diye. Yani. İşte arkadaşlar. Ben en iyisi arkadaşlar şimdi kapatayım. En azından bence yani ki. Şarj bitmesin. Şu anda 32 mi demiştim? 42 mi demiştim? 43.
Evet.
Elhamdülillah.
Abla beni sallar mısın?
Tamam bekle.
Senin
Şimdilik sizlere görüşürüz diyoruz. Görüşürüz yap.
görüşürüz. Görüşürüz.
Görüşürüz arkadaşlar şimdilik. Arkadaşlar şimdi yine aynı Milli Park'tayız. Görünsene kız kameraya.
Ay görünüyor ama güneşten arkadaşlar ay aşağıdan.
Boy farkı var. Göle geldik. Burada göl var demiştim ya. Ama o zaman da benim kafam görünmüyor. Burada göl var demiştik ya. Oraya geldik şimdi değil mi Irmak? Biraz da sen anlat bakayım.
Evet.
Çok yaşa.
Ve gelene bakacağız büyük ihtimalle. Ne anlatayım?
Evet.
Şimdi gidiyoruz attık. Güya 15 adımda bir 20 adım falan attık.
Şimdi biz çaprazına geldik.
Aynen oradan geliyor.
Arkadaşlar şimdi güya otopark yapmışlar. Ve otopark haricinde yolları şey yapmayın diyorlar. Böyle boydan boya şöyle dizelim size.
Kızlar araba geliyor ama.
Ama bir görseniz
Tamam yenge.
Şu arabalar
boydan boya bildiğin. Yok nasıl araba? Baksana yanına.
şu arabalar
Benim.
Arkadaşlar. Orada bir 10-15 dakika daha Luna Park bir yerde.
Nereye geldik?
Evet, şimdi geldik.
Yani belediye de yapar böyle şeyleri. Şimdi demesinler çocuğa götü yere yakın diye.
Birazcık koşmam lazım. Bakayım mı? Bence yaban mersini.
Bunlar şey.
Akşam bir gün, yarın bir gün çayımızı alıp buraya da gelebiliriz.
Şurada arkadaşlar, şuralarda böyle yaban mersini gibi böyle küçük küçük şeyler vardı ama bilemedik ne.
Şurada meclis var.
Gel. Mescit.
Mescit var.
Mescit hayretine kadar veriyoruz.
Evet, bu arada şu arabada bıraktım diyemem.
Burada. Fıçı mutlaka her videoda var bu arada arkadaşlar herhalde bizim.
Arkadaşlar genelde. Çünkü arkadaşlar o da geçsin istiyorum, o da görsün istiyorum. Yani dün bizimle gördü her yere.
Benim maviş de. Arabada benim maviş de.
Aynen.
Onu da gezdiriyorum ben.
Onu da gezdiriyoruz ama genelde o birazcık bende duruyor, ablam kamerayla çektiği için.
Evet, genelde onda duruyor falan. Bir ben alıyorum, bir oluyor, değişik oluyor. Bu arada arkadaşlar gerçekten
Aynen arkadaşlar, ablam çektiği için ben alıyorum.
serçe parmağım kurtuldu. Gerçekten kurtuldu. Şu anda böyle tutuyorum. Böyle kesinlikle daha kolay oluyor.
Ay ya baba gitmemiz lazım.
Nereye? Salıncaklara mı? Evet.
Şimdi göletin önünde.
Annem bize böyle arkadan fotoğraf çeker. Göleti de alır. Çok güzel olur.
Şey, şuradan bakınca bana bak, şurada park da var gibi ama parka mı gitsek gölgede gidelim.
Arkadan. Ama çok onun salıncakları yere yakın bildiğin.
Abi ne yapalım ya?
Probleme esleme göre onlar.
Ne yapalım ya? Hadi gidelim. Hadi.
Gölün orada bir yer var. Şu anda şöyle ağaçlık arkadaşlar, mangal yeri gibi. Mangal yapıldığını bilmiyorum ama
Mangal. Bence kahvaltı için çünkü kimse mangal yapmıyor. Neyse arkadaşlar kutuyu taşımıyor gibi oluyorum.
Tamam yeter yenge. El ayağını dolaştırıyor.
Kahvaltıda falan kutu da yiyor bizimle ama çok gözükmüyor kendisi. Bir an aşağıda olunca biraz aşağıda olur. Şöyle kaldıralım.
hep benim yüzüm böyle, senin yüzün dımcık kalıyor.
Evet arkadaşlar Maviş'in birazcık uykusu gelmiş.
O arabada yatıyor şimdi.
O arabada yatıyor. İlle ben de geleceğim dedi.
Biz göle yaklaşalım. Biz göle yaklaşalım. O zaman sizi gösterelim.
Aynen gölü gösterelim size. Görüşürüz.
Burada bir yürüyüş yolu var.
Burada böyle gölet var.
Bu normalde kocaman bir gölet, daha ilerisi var ama şu anda ben aynen.
Ama buradan burası görünüyor.
Şimdi yürüyelim isterseniz beraber. Şöyle sessizce ne?
Orada park falan var da birazcık uzaklarda, büyük ihtimalle göremezsiniz.
Aynen şöyle doğanın güzelliğini sizlere izleteyim.
Şöyle.
Siz de sağ olun. Tüh, Allah seni kahretsin. Anonsa başladılar.
Ormanda yangınlar.
Geldim. Annemler oradan güzel manzara dediler. Hemen gideyim oraya.
Şuradan adına önünüze bir tane domuz falan çıkabilir.
Domuz. Yaban.
Yabani hayvan bilmiyorum.
Tamam.
Bak şuradan bir yani. Evet arkadaşlar nedense buradan böyle yamuk bir yerden başlamış gölet.
Yamuk bir yerden değil ya.
Aslında şurası birazcık değil.
Bir de şuradan bakayım. Arkadaşlar.
Ne oldu?
Kocaman böcek var.
Tam çekten böyle ayağımı burktuğum iki oldu.
Şöyle benim yürüyüşlerimi izleyin. Ormana gireceğiz şimdi işte arkadaşlar. Çok uzun çekmek istemiyorum. Çünkü Allah yetmeyebilir. Daha bu işin akşamı var, ikindisi var, öğleni var. Şimdilik görüşmek üzere. Evet arkadaşlar, şimdi gözetleme kulesine çıktık. Buradan
Kıyılara köşelere gitme.
göl var. Tamam amca. Orada şöyle şehir var. Şuradan şöyle. Şuraya kadar. Şurada göl var. Burası ağaçlık, şöyle bir alan. Annemler indi. Şimdi ben de iniyorum. Şimdi görüşürüz. Şimdi arkadaşlar şimdi gölün çevresine indik. Burada böyle kazlar var, balıklar var. Bakın şurada daha çok belli kazlar diyoruz.
Değil ya.
Hep Allah tahta yapmış.
Ama kapıda yapmışlar.
Yaklaşmayın diye anons ediyorlar ya. Ha öyle mi?
Aynen.
Böyle yaklaşmayın. Gelir mi bu tarafa gitme o zaman.
Neden?
Çok yaklaşmayın diye anons ediyorlarmış ya.
Neden? İşte.
Dinlemedim ben oysa. Kızım düşüversen kim gelip adı çıkaracak seni oradan, Allah korusun. Çok mu derinmiş acaba?
Derin değil. Üşüttükten sonra ne anlamı kalıyor?
Değildir de aynen. Boğulacak olsa hani iki kaşık suda gene boğulur.
Ama şu çekilmiş yani.
Çekilmiş bence de, bak ta nerelerde.
Evet.
Evet arkadaşlar, şimdi biz eve geldik.
Ah. Saç bastı.
Şöyle yine şarjı bitti tabii ki de. En son gölet turuyla bitirdik. Göl gerçekten çok güzeldi. Çok keyifli bir gün geçirdim. Şu anda saat hemen bakayım. Şu anda saat 5. Büyük ihtimalle yemek yeriz. Belki çıkarsak akşamleyin burada Kent Park diye bir yer var. Belki çıkarsak oraya çıkarız. Bilmiyorum. O zaman da şimdi
Hayır, neden dediğimiz gibi bir gün vlog olmadı.
aynen tam bir gün olmadı ama akşam ve sabah vlog aslında bir gün vlog oldu arkadaşlar.
Yarım gün.
Sadece yeme yok, içme yok, onları göstermedim.
Aynen.
Sabah ne yaptık, akşam ne yaptık?
Ha, birleştirecek mi?
Birleştireceğim. Ayrıca part 1, part 2 yapacağım.
Ha öyle.
Yani şöyle arkadaşlar, bu video bitecek. Mesela bu vlog 1, Yozgat vlog 1 part 1 olacak.
Evet sonunda sıra.
Bir de Yozgat vlog 1 part 2 olacak. 2'ye böleceğim yoksa çok uzun olacak arkadaşlar. Akşamleyin çekersem onu çekeceğim. Eve gelmemiz çok iyi oldu arkadaşlar. Çünkü şarja takacağım. Şarj aletini de yanıma alırım bu sefer.
Böyle arkadaşlar.
Arkadaşlar.
Sizleri çok seviyoruz.
Evet arkadaşlar ya, size mavi tas göstermedik ya, o içimde kaldı.
Sizleri çok seviyoruz arkadaşlar. <laughs> Kendinize iyi bakın.
Bir bakın. Görüşürüz.
Görüşmek üzere.